Merhaba arkadaşlar. Bugün arabam, arabalarımdan yine sekiz tanesini inceliyoruz. Durun bir dakika. Önceki bölüm incelediğimi almışım. Önceki bölüm incelediğimi almışım da kusura bakmayın, yeni araba aldım. Birkaç dakika geciktik. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya başlıyoruz. Küçük. İlk arabamız böyle. Nissan. Annemden hediye bu araba. Bunu ben daha önceki bölümde göstermiş miydim? Modelini söylüyorum. Nissan Patrol Custom H K G yirmi üç. Arabamız böyle. İkinci arabamız böyle modelsiz, cafcaflı mafmaflı falan. Böyle. Bu, bu arabanın modeli X hmm, markası yok. Hmm, X X X X X bin X bin altı yüz yirmi dört T M G M modeli. Hot Wheels buna böyle değişik bir model koymuş. Diğer arabamız, şuraya Diğer arabamız şöyle küçücük, minicik, pembe. Bunun beyazı da var, bir sürü rengi var bunun ama ben pembesini almışım küçükken. Bu arabanın modeli, hemen okuyorum. H C T H C T otuz iki ama bunda çok değişik bir yazı var. Şöyle görüyor musunuz? G T M yazan yeri. Görmüyorsunuz. Bakın küçük. Küçük orası. Küçük şu şey. Yer. Şu, şu yer küçük. Gösteremedim. Kusura bakmayın. Öbür arabamıza geçelim hemen. İşte bir Nissan Skyline iki iki bin T Nissan Skyline iki bin T R L B W K böyle duruyor. Önü böyle, arkası böyle. Şurada Japonca yazılar var falan filan böyle. Çok güzel bir araba. Ama tekerlekleri küçük, gitmiyor. Gidiyormuş. Gidiyormuş ama zor gidiyor.
Neden böyle bir yere geçtiğimi sormayın. Çünkü bu gece yattığım için üstümde örtü vardı. Genelde biz örtüyü kaldırıp oturma odasına götürüyoruz. Ben kahvaltımı yaptım bu arada arkadaşlar. Her, her gün ben bu yeni kanalımda her gün düzenli olarak video vereceğim. Hatta isterseniz şöyle daha güzel bir alan yapayım. Siyah. Tabletimin arkasındaki tutamaçı. İsterseniz de kapatayım şöyle. Neyse, diğer arabamıza geçelim. Şöyle modelsiz bir araç. Modelini söylememe gerek yok. Hiçbir, neredeyse hiçbir detayı da yok. Sadece süslü. Geç. Sürprizi en sona sakladım. Şimdi bir tane Nissan'ımız var. Ne kadar çok Nissan var be. Üç tane Nissan. Önü böyle, arkası böyle. Altı da altı da böyle. Yanlardan da böyle duruyor. Dur ya, çok bulanık. Şöyle çekeyim. Hemen modelini okuyorum. bin dokuz yüz doksan beş model Nissan Hardie Body D, D yirmi bir. Bu da Matchbox. Şöyle hemen gösteriyorum. Nissan bu da. Geç. Yine cafcaflı bir Dodge. Bunun modeli yazmıyor altında. Size size bu videoyu çekmeden önce se- seçtiklerimin modelini okudum. Ama yine okuyayım dedim. Neyse. Tamam, bu arabanın modeli yok. Geç. Geç gösterdim. Ha. Önü böyle. Arkası böyle ama bu bir Dodge. Yanlardan da böyle cafcaflı bir araba. Geç. Ve sürprizi sona sakladım dedim de bir ne neydi bunun ismi ya? Neydi? Clio değildi. Neydi bu şeyin ismi? Ee, neydi onun ismi? Renault, Renault bir şeydi. Renault Twingo, Twingo'ydu bu. iki bin iki bin yirmi iki model Renault Twingo bildiğim kadarıyla. Böyle. Ön farları camdan, arkası da böyle ön. Arkası sanki bin arkası sanki e, ilk çıkan Twingo'ya benziyor. Böyle bu da bu da gördüğünüz üzere majörette.
Majorette. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Neden böyle bir yer değiştirdiğimi söylediğim gibi sorgulamayın. Videonun başında söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Yarınki video için artık her gün kahvaltıdan sonra video çekeceğim. Görüşürüz.